Allah, Peygamber Efendimizin bir insan olduğunu bildirmesi yanında onun Allah'tan vahiy alan, bütün insanlara gönderilmiş en son peygamber olduğunu da bildirmiştir. Yerdeyken Allah'a muhatap olan Peygamber Efendimizin göklere çıkarılarak muhatap kabul edilmesinin ne dinen ne de aklen herhangi bir sakıncası yoktur. Peygamber Efendimiz öyle bir insan ki gecenin çok kısa bir bölümünde Mekke'den Kudüs'e yolculuk etmiş ve aynı anda geri dönmüştür. Kur'an'da bu açık hakikat, bu mucizevi harika olay ortadayken Peygamber Efendimiz'i yalnız sıradan bir insan gibi tasavvur etmek için kişinin aklından zoru olması gerekir. Necm suresinde Peygamber Efendimizin göklerin ötesinde bulunan ve Cennetül Meva'ya komşu olan Sidret-i Münteha'ya vardığı açıkça beyan edilmektedir. Böyle bir zatın Allah katındaki üstün değeri ortadayken insan ona karşı yapılan saygı ve sevgiyi büyük görmekten ve onu eleştirmekten Allah'tan korkar, haya eder. Peygamber Efendimizin Kur'an ile sabit olan ve sahih hadislerle açıklanan İsra ve Miracını inkar etmek hiçbir mümine yakışmaz. Onun Miraç'ta Allah'ın cemalini görüp görmediği meselesi ise ayrı bir konudur. Burada sahabeden beri alimlerin büyük çoğunluğu gördüğüne inanır. Bir kısmı da gördüğüne inanmaz. Biz gördüğüne inanan alimlerin görüşüne katılıyoruz. Fakat görmedi diyenlere de bir şey demiyoruz. Ancak Peygamber Efendimizin Allah'ın cemalini bir ehadiyet tecellisini görüp görmemesi ayrı bir konudur. Onun miraca çıkmadığını iddia etmek apayrı bir konudur. Bilindiği kadarıyla Peygamber Efendimizin Allah'ı görmediğini söyleyen alimler dahi ittifakla onun miraca çıktığını kabul etmiş, aksini asla iddia etmemişlerdir.